Çok memnun oldum. Mardin Üniversitesi'ndeyim. Merhaba, nasılsınız Sayın Müdürüm? İyi misiniz Necdet Bey?
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk. Heh, şöyle şu çıkaralım. Sıcak.
Organizasyonunu geleneksel hale getirmeyi hedeflemiştir. Bu ödüller kültür, sanat, edebiyat, turizm.
Değerli misafirler, Fırat ve Dicle nehirleri arasında.
Sayın Rektörüm, değerli konuklar. Mardin Turizmi Hizmet ve Onur Ödülleri töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Mardin Artuklu Üniversitesi ve MARTE'ye davetleri için, ayrıca MARE'ye davetleri için teşekkür ederim. iki bin dokuz yılında Mardin'de değerli bir başlangıç yaptık. İnsanlığın ortak mirası Mardin'in tarihi ve kültürel zenginliklerinin tanıtımına katkıda bulunmak istedik. Bu amaçla iki bin dokuz yılında Sakıp Sabancı Mardin Kent Müzesi ve Dilek Sabancı Sanat Galerisi'ni hizmete sunduk.
Katkılarınızın devamını bekliyorum.
İnşallah, inşallah. Her zaman.
Şöyle. Evet, şunu alıyorsunuz.
Hı hı. Sayın Valim, çok teşekkür ederim.
Tamam. Ne, ne iyi ettiniz buralara kadar geldiniz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum böyle bir günde. Çok mutluyum ben de. Sizlerle birlikte olmaktan.
Gelen arkadaşıma vereyim. Yerimize geçelim mi?
Geçelim.
Buyur.
İkinci ödülümüz kültür, sanat ve edebiyat alanında. Sayın Sermiyan Midyat yoğun programdan dolayı katılamadı programımıza. Onun yerine sinema ve televizyoncu Sayın Baran Sayan'ı huzurunuza davet ediyoruz.
Sayın Başkanım.
Ama yeni belediye başkanı, bu bakımdan belki siyasi deneyimim var ama Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı olmaktan da büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yine Sayın Valimizi, değerli konuklarımızı saygıyla selamlıyorum. Sayın Dilek Sabancı hanımefendiye Mardin'e hoş geldiniz diyorum. Sizleri burada görmekten büyük bir mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Mardin'imiz gerçekten Sayın Valimizin ifade ettiği gibi tarihi bir kent, birçok kimliğin, kültürün buluştuğu bir kent, birçok inancın aynı anda kendilerini özgürce ifade ettiği bir kent, yine stratejik olarak bir tarafta Rojava'ya, Suriye'ye, bir tarafta Kürdistan'a komşu olan bir kent. Bu nedenle geleceğiyle ilgili de bizim bugün de kendimizi hazırlamamız gereken bir kent olarak görmemiz lazım. Ben inanıyorum ki yarın Suriye'deki çatışmalar bittiği zaman Suriye'nin yeniden yapılanmasında önemli bir rol alacağı bir kent olacaktır. Biz elbette ki bu güzel kentimizin turizmini, kültürlerini ortaya çıkarmaya yönelik, tanıtmaya yönelik mutlaka ciddi çalışmalar yapacağız. Hep birlikte, halkımızla birlikte, dostlarımızla birlikte bu çalışmaları yapacağız. Ama aynı zamanda Orta Doğu'nun yeniden yapılanmasında önemli bir rolü olacak Mardin'imizi de büyütmeye yönelik bir çalışmanın içinde olacağız. Evet, Mardin'in çok güzel taşları var. Gerçekten güzel bir sanat. Ama bütün bu taşlara renk veren, canlılık veren çok farklı kültür ve kimliklerin bugün yarattığı bir Mardin var. Biz isteriz ki Türkiye bir Mardin olsun. Ve gerçekten insanların birbirlerini kabulleneceği, sevgiyle kucaklaşabileceği yeni bir dünya, Mardin gibi bir Türkiye'yi yaratan, tekrar hepinizi en derin
Teşekkür ederiz. Özel Onur Ödülü'ne layık görülen Sayın Yusuf Kıdır'a ödülünü vermek üzere MARTOD Başkanı Özgür Gürgör'ü sahneye davet ediyorum.
Bizim belediyenin bütün mallarını hazineye devretti. Bizi çırılçıplak bıraktı.
Öyle mi?
Öyle oldu.
İnşallah para bir yerlerde.
Plaketinizi, evet.
Plaket ne teyze?
Bir bakar mısın teyze?
Nasra. Nasra teyze.
Bir bakarsan şöyle verelim.
ödülünü
Ee, ve kim? Sayın Başkanım. Sayın Rektörüm.
Yok, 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 anlıyor, anlıyor.
Dilek Hanım.
Vadi, eteklerinde yüksek yamaçlı mermer taşlar, dudaklarında reyhani, gündüzü mezarlık, gecesi gerdanlık, bir sahile benzer Mezopotamya, köyler birer yelken olur akşamları. Ümitle yeşeren mabetler, sevgiyle yoğurmuş insanı, cana yakın.